Merhaba arkadaşlar. Bugün kanguru ve koalaların doğal yaşam merkezine geldik. Bugün ellerimizle kanguru besleyeceğiz ve aynı zamanda koalalara sarılacağız.
Hadi bakalım gidelim. <laughs>
Teyze, kangurular nerede? Geliyoruz. Arkadaşlar, şimdi kangurulara gidiyoruz. Gerçek kangurular var burada. Bakın burada minik küçük kangurular var.
İlerleyebiliriz.
Böyle minik kangurular var. Bakın birisi ayakta duruyor. Teyze, birisi ayakta duruyor. Arkadaşlar, şimdi kanguruyu besliyor. Aa, ne kadar da tatlı.
Teyze, benim yemeğim
O tarafa da bak, gülümse arada.
Ay. <laughs> Oy, elim salya oldu. Ay ördek, sen yemeyeceksin. Ördek.
Ördek.
Bir tane mısır kaldı.
Taraftan da.
Ördek elimi ısırıyor. Elimi.